Birçok konu ele alındı. Mukayeseli hukuk esas alınarak başka ülke örnekleri de dikkatle incelenerek bizim tarihimize, kültürümüze, yönetim felsefemize uygun bir yapı, bir değişiklik ortaya çıktı. Şunu söylerler. Efendim, Amerikan tipi başkanlık getirin, kabul edelim dedi. Sayın Kılıçdaroğlu, getirin Amerikan tipi başkanlığı kabul edelim. Onu da onu da buyurun dedik. Yine ses çıkmadı. E artık daha bekleyecek halimiz yok. Bu sefer oturduk, on sekiz maddeden oluşan bir değişiklik yaptık. Şimdi defalarca söyledim ama Sayın Baykal bu konuda gayet makul bir değerlendirme yaptı. Onun için bu rejim meselesi, sistem meselesi buraya girecek değilim. Mesele çok açıktır. Bu bir yönetim sistemi değişikliğidir.